Türkiye'nin enflasyonu %62 mi, %130 mu? Kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor? Hulusi Akar Netanyahu'yu zayıf karnından yakaladı. Anaların gözyaşında boğulacak. İsrail'in kaderi Erdoğan'ın elinde mi? Yün içliklerini bile biz gönderiyoruz. Altın Kelebek Ödülleri'nde büyük skandal. Ecem Erkek öyle bir konuşma yaptı ki yakışmadı. Dünyanın en iyi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Arka Sokaklar dizisine çok sert çıktı. Dünya liderliğimizin tartışılmazlığının üstüne bir de uzay liderliği ekleyebilir miyiz? Uyurgezer sizlerden gelen yoğun beğeni yağmuruyla başlıyor. Türkiye'de enflasyon %62 midir, %130 mudur? Şimdi kafamızda bu soru var sevgili izleyenler. Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'nin yıllık enflasyonunu açıkladı ve dedi ki %62, düz hesap söylüyorum. ENAG da dedi ki hayır, Türkiye'nin enflasyonu %130. Aradaki fark gerçekten çok fazla sevgili izleyenler. Burada bir sorun var. Nasıl oluyor? Türkiye İstatistik Kurumu dünyanın en güvenilir istatistik kurumu %62 açıklarken ENAG %130 diyor. Burada bir hesap hatası var. Kim kaydırma yapıyor? Gerçekten çok önemli bir soru. Tabii ki bazı verilerden yola çıkarak, bazı verileri takip ederek kimin doğru söylediğini hepimiz çok rahat bulabiliriz. Şöyle bir bakacağız. Ülkeyi kim yönetiyor? Dünyanın en büyük ekonomisti yönetiyor. Ülkenin ekonomi yönetimi nasıl? Mükemmel. Berat Albayrak'ı düşünün, Nurettin Nebati'yi düşünün, Merkez Bankası başkanlarını düşünün. Bunların tamamını cümle içinde kullandığınız zaman Türkiye'nin enflasyonunun aşağı yukarı kaç çıkacağını zaten kestirebiliyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz, TÜİK diyor ki Türkiye'nin enflasyonu %62, ENAG diyor ki %130. O zaman hangisi doğru söylüyor? Tabii ki TÜİK doğru söylüyor. Çünkü şayet Türkiye'nin enflasyonu %130 olsaydı, kusura bakmayın ama hiçbir hükümet görevine devam edemezdi. Kusura bakmayın ama bu halk kendisini bu kadar fakirleştiren hiç kimseye göz yummazdı. Yani %130 enflasyon olsa duramazsınız, acısından duramazsınız, sancısından duramazsınız. O yüzden herkes enflasyonun kaç olduğunu hissediyordur. Şimdi bana %60 geliyordur, size %65 geliyordur. Ama birilerine %130 gelirken birilerine %10 falan geliyorsa burada çok büyük bir sorun var demektir. Şayet gerçekten enflasyon %130'sa ve bu millet bunu sorun etmiyorsa zaten sorunun kendisi budur. Ama yok, bu ülkede enflasyon %60'sa ama ENAG diye birisi çıkıp bunu %130 falan diyorsa o zaman onlara sormamız gerekiyor. Enflasyonu neden artırmaya çalışıyorsunuz? Enflasyonu neden %130'a çıkarmaya çalışıyorsunuz? Sizin tam olarak buradaki amacınız ne? Siz kime hizmet ediyorsunuz? Ekonomik anlamda atılabilecek bütün doğru adımlar atılmışken, hiçbir hırsızlık, yolsuzluk yokken, hiç kimseye devletin ihaleleri peşkeş çekilmezken, hiç kimsenin milyarlık vergi borçları silinmezken, emekli, memur, işçi, öğretmen, genç, üniversitede herkes halinden çok çok memnunken, ekonomimiz mütemadiyen şahlanırken nasıl oluyor da enflasyonu siz hesaplıyorsunuz? Hangi hesaplama yöntemini kullanıyorsunuz? Matematiğiniz kaç sizin?
%130 buluyorsunuz. Burada önemli soru şu sevgili izleyenler. Kendimize soralım. Lütfen başımızı iki elimizin arasına alalım sakince. Kendi kendimize. Enflasyonu kaç hissediyorsunuz? Evet, isterseniz bunu bir anket gibi düşünebilirsiniz. Yorumlara yazın enflasyonu kaç hissediyorsunuz? Sonra izleyicilerimizin o hissettikleri enflasyonun ortalamasını alalım. Bakalım TÜİK mi doğru söylüyor, ENAG mı doğru söylüyor? Bunu biz böyle bilimsel bir yöntemle çözebiliriz bence. Ve artık birisi bunu söylemeliydi sevgili izleyenler. Netanyahu'nun Gazze'ye saldırısı devam ederken dünyadan çok farklı tepkiler geliyor. Çok ölçüsüz tepkiler geliyor. Bazen Avrupa Birliği'nin içinden, Birleşmiş Milletler'in içinden son derece şirazesi kaymış şekilde, zıvanadan çıkmış şekilde öfkeyle karışık böyle kontrolsüz, diplomatik dili tamamen bırakmış açıklamalar duyuyoruz ve üzülüyoruz. Bu kadar sert olmamaları lazım. Ama Hulusi Akar çıktı, olabilecek en diplomatik dili kullandı ve Netanyahu'yu en zayıf yerinden yakaladı sevgili izleyenler. Dedi ki anaların gözyaşında boğulacaklar. Evet, anaların gözyaşında boğulacaklar. Zaten bütün sorunu çözecek olan şey bu sevgili izleyenler. Filistinli analar, Gazze'li analar biraz daha ağladıklarında, yeterince ağladıklarında, kafi miktarda ağladıklarında onların gözyaşları neticesinde zalimler boğulacak. Biliyorsunuz bu taktik Türkiye'de işe yaradı. Biliyorsunuz anaların gözyaşları sayesinde ne oldu? Bütün teröristler anaların gözyaşlarında boğuldular. Türkiye'de terör sorunu diye bir şey kalmadı. İşin uzmanı konuşuyor ve diplomatik dili hiç bırakmıyor. Diplomatik üsluptan hiç taviz vermiyor ve diyor ki Allahsız kitapsızlar diyor. Evet, Hulusi Akar Allahsızlar kitapsızlar diyor. Çünkü bu dünyada bir yerlerde bir Allahsızlık, bir kitapsızlık yapılıyorsa bunu tespit edecek yegane insan Hulusi Akar'dır. Kendisi Allahsızlık uzmanı, kitapsızlık dedektörüdür. Anlar, hisseder, anında teşhisi koyar sevgili izleyenler. Neden bunu söylüyor? Çünkü daha geçtiğimiz hafta konuştuk bakın. Normalde İsrail'in, İsrail Silahlı Kuvvetleri'nin ve İsrail istihbaratının Hamas'ın yapacağı saldırıdan en az bir yıl öncesinden haberi varmış ama engel olmamışlar. Durdurmak için hiçbir şey yapmamışlar. O zaman aklımıza şu geliyor. O ülkenin ordusu, o ülkenin genelkurmay başkanı madem böyle bir şeyden haberdardı ve madem engel olmadı, o zaman bunda onların bir menfaati var demektir. Bu nasıl komutanlıktır ya? Kendi askerinin, kendi vatandaşının katledilmesine bir genelkurmay başkanı nasıl göz yumabilir? Hangi güç, hangi menfaat, hangi hırs bunca insanın ölmesine sebep olabilir? Evet, Hulusi Akar çok güzel bir tespitte bulunuyor. Allahsız kitapsızlar diyor ve diyor ki anaların gözyaşında boğulacaklar diyor ve diyor ki Allah müstahaklarını verecek diyor. Bakın diplomasiye bakar mısınız? Devlet adamlığına bakar mısınız sevgili izleyenler? Bakın Hulusi Akar şunu da görmüş olabilir. Bugün kendi vatandaşlarının katledilmesine, kendi askerlerinin öldürülmesine göz yuman, buna engel olabilecekken engel olmayan bir silahlı kuvvetlerin komutanı yarın bir gün ülkesinde deprem olsa On binlerce insan ölse yardıma gitmez biliyor musunuz? Gitmez. Kendi menfaati için, kendi koltuğu için bu alçaklığı da yapabilir. O yüzden Hulusi Akar'ın tespitleri çok kıymetli. Çok kıymetli. Can kulağıyla dinlemeliyiz. Ama sonuçta söyleyeceği en ağır lafı söyledi. Anaların gözyaşında boğulacaklar dedi. Bence sorunu çözecek olan şey de budur. Hatta biz de destek olalım gerekirse, sadece analara bırakmayalım bu yükü. Babalar da ağlasın hep beraber. Evet, İsrail'in zulmünü bitirecekse, Gazze'li çocukları kurtaracaksa sadece analar değil babalar da ağlasın ve daha çabuk bitirelim bu zulmü. Çünkü Hulusi Akar çözüm yolunu göstermiş. Daha ne yapsın bu adam? Daha ne yapabilir sevgili izleyenler? Daha ne bekliyorsunuz şu devlet adamından ya? Dünyadaki bütün mazlumların umudu olmasıyla tanınan Recep Tayyip Erdoğan, Gazze'deki mazlumlar için de umut olma özelliğini sürdürüyor ve her türlü zulme karşı çıkıyor. Çok net bir şekilde karşı çıkıyor. Hiç korkmadan, gözünü budaktan esirgemeden Filistin atkısını boynuna takıyor, güneş gözlüğünü takıyor, miting yapıyor. Hiç çekinmiyor, kimseye eyvallahı yok, ey diye bağırıyor. Ve neden bu kadar rahat olduğunu anladık sevgili izleyenler. Çünkü İsrail'i avucunun içine almış. Resmen Netanyahu'nun kaderi Erdoğan'ın ellerinde. Öyle ki savaş başladığı günden beri hiç durmayan o sevkiyatlar, o ticaretler, o gemiler, o nakliyeler, milyonlarca ton gönderilen çelikler, metaller ve savaş uçaklarının yakıtları, hatta barut, o kadar çok barut gönderiyorlarmış ki en son öğrendik İsrail askerlerinin içliklerini, yün içliklerini, tumanlarını bile biz gönderiyoruz sevgili izleyenler. Yani şu anda sevkiyatı bir kessek, ticareti bir durdursak bitti İsrail. Yani Erdoğan şu anda müthiş bir diplomasi, müthiş bir strateji yürütmüş. Petroldür, silahtır, akaryakıttır, gıdadır. Bununla da kalmayıp İsrail ordusunun tumanlarını bile göndererek İsrail ordusunu avucunun içine almış. Evet, stratejiye bakar mısınız? Yani bir yandan ey diye höykürmesinin, bir yandan Netanyahu'yu uluslararası ceza mahkemelerinde yargılatma tehdidinin altının boş olmadığını görüyorsunuz. Ne kadar mantıklı değil mi? Biraz daha göndersinler. Biraz daha Erdoğan'ın oğlu, Binali Yıldırım'ın oğlu hepsi gemileriyle sevkiyata devam etsinler ki daha güçlü bir şekilde şey yapabilelim. Gazze'li mazlumların hakkını savunabilelim. Daha tam savunamıyoruz. Biraz daha ticaret devam ederse, biraz daha, biraz daha barut, biraz daha çelik, biraz daha metal gönderilirse, biraz daha içlik gönderilirse termal olandan mazlumların hakkını çok daha güçlü savunabileceğiz ve mazlumların umudu olma özelliğimizi de devam ettireceğiz. Dün gece Altın Kelebek ödüllerinde büyük bir skandal yaşandı sevgili izleyenler. Sosyal medya şu anda bununla çalkalanıyor. Sosyal medyada ülkenin vicdanlı insanları, ülkenin her türlü adaletsizliğe, her türlü zulme kayıtsız şartsız itiraz edebilen o cesur insanları Ecem Erkek konusunda da son derece net bir duruş gösteriyorlar. Ecem Erkek ödül almış ve ödül alırken bir konuşma yapmış. Yaptığı konuşma büyük bir hayal kırıklığı. Dünyadaki bütün zulümleri bitirmeye imkanı varken ödül töreninde biliyorsunuz siz bir konuşma yaptığınızda ödül konuşması o kadar önemli ki orada söylediğiniz sözler anında gerçekleşiyor ve bütün sorunları çözebiliyorsunuz. Elinde böyle bir imkan var. Elinde böyle bir sihirli değnek var. Ve sen Gazze'deki mazlumları kurtarmak dururken bunu yapmıyorsun. Bunu yapmıyorsun. Kader gelmiş senin konuşmana düğümlenmiş. Ama bu konuşmayı yapmıyorsun. Allah bilir, Allah bilir. Ecem Erkek İsrail'le ticaret de yapıyordur sevgili izleyenler. Tabii İsrail ordusuna yün içlik gönderiyordur. İsrail ordusunun savaş uçaklarının yakıtlarını da gönderiyordur. Hatta bununla da kalmayıp Gazze'li masumların üzerine yağdırılan bombaların imal edildiği çelikleri, metalleri, barutu bile Ecem Erkek gönderiyor olabilir. Şayet onları yapmıyor olsaydı gönül rahatlığı içinde hiçbir vicdan azabı çekmeden çıkardı. Gazze'li masumlar için bir konuşma yapardı. Ama yapamamış. Niye? Çünkü İsrail'le ticareti var. İsrail'le ticareti olduğu için konuşamamış olabilir. Bak İsrail'de hiçbir çıkar olmayan, hiçbir menfaati olmayanlar nasıl konuşuyorlar? Ne güzel nutuklar atıyorlar. Yani insan bir Filistin atkısı takar. Bir ey der ya. Ecem Erkek hiç, hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı. Dünyadaki bütün mazlumları kurtarma fırsatı senin eline geçmişti. Ama yapmadın. Neden? Neden yani? Soruyoruz size. Neden? Tartışmasız bir şekilde dünyanın en iyi Adalet Bakanı olan Yılmaz Tunç. Neden bunu söylüyorum? Çünkü en güzel adalet konuşmalarını o yapıyor sevgili izleyenler. Gerçekten adalet hakkında müthiş konuşmalar yapıyor. O ne güzel nutuklardır, o ne güzel metinlerdir. Ama bakıyorsunuz mesela Finlandiya'nın Adalet Bakanı böyle konuşmalar yapamıyor. Neden? Çünkü yüzü yok. Adaletten bahsetmeye yüzü yok. Memlekette adalet yoksa sen nasıl adaletten bahsedebilirsin ya? İnsanların hakkı gasp edilirken sen nasıl utanmadan yüzsüzce adaletten bahsedebilirsin? Memlekette onca insan işkenceye maruz kalırken sen çıkıp utanmadan bir de adaletin öneminden mi bahsedeceksin? Suratına çarpmazlar mı bunu? İşte o yüzden Finlandiya'da, İsveç'te adalet bakanlarının böyle adalet hakkında nutuk attığını göremezsiniz sevgili izleyenler. O kadar adaletten kopuklar, o kadar uzaklar. Ama bizim adalet bakanlarımızın hepsi istisnasız. Bekir Bozdağ falan düşünün, Abdülhamit Gül'ü falan düşünün. Ne kadar güzel adalet bakanları. Yılmaz Tunç da onlardan aldığı bayrağı daha yükseğe taşıyor. Çıtayı daha da yukarılara çıkarıyor sevgili izleyenler. O kadar hassas ki. Arka Sokaklar dizisinde bir cezaevinde gardiyanlar şiddet uyguluyorlarmış. Polisler gelmiş gardiyanlara saldırmış falan. Adam bunun hikayesine bile katlanamıyor. Düşünsenize senaryosuna, hikayesine, montajlanmış haline, kurgusuna bile tahammülü yok. Hayal mahsulü bile olsa asla taviz vermiyor, asla kabullenemiyor. Düşünün ya, bunun gerçeği olsa, bir cezaevinde insanlara işkence ediliyor olsa, ülkenin karakollarında insanlara işkence ediliyor olsa, sokak ortasında insanların kemikleri kırılıyor olsa, ya da hasta insanlar, ya da bakıma muhtaç insanlar, ya da hamile kadınlar, yeni doğum yapmış kadınlar anayasadaki açık hükümlere, maddelere rağmen cezaevlerine atılıyor olsalar, cezaevlerinden tabutlar çıkıyor olsa, Adalet Bakanı hiç böyle bir şeye müsaade eder mi ya? Öyle bir ahlaksızlık, öyle bir yüzsüzlük, öyle bir ikiyüzlülük, öyle bir karaktersizlik görüyor musunuz? Adalet hakkında bu kadar güzel şeyler söyleyen bir insan tabii ki böyle şeyler yapmaz sevgili izleyenler. Gönlünüzü ferah tutun. Gönlünüzü ferah tutun. Adalet çok emin ellerde ve arka sokaklar. İşte şimdi bittiniz. Bazen durup düşünüyorum. Peki şimdi ne olacak diyorum. Şimdiki hedefimiz ne olacak? Çünkü hedefsiz kalıyoruz sevgili izleyenler. Başaramadığımız hiçbir şey yok. Ekonomik anlamda, eğitim anlamında, hukuk anlamında, yaşam kalitesi anlamında başarmadığımız hiçbir şey yok. Bilimde, teknolojide olabilecek bütün şeyleri mükemmel şekilde yaptığımız için hedefsiz kaldığımızı hissediyorum. Sizde de oluyordur muhakkak. Sabah kalkıyorsunuz, heyecanınız yok, tadınız tuzunuz yok. Neden? Çünkü dünya lideriyiz. Her şey mükemmel. İnsanın hedefe ihtiyacı var. İnsanın motivasyona ihtiyacı var. İşte tam bu noktada sevgili izleyenler, uzay vatan diye bir hedef ortaya çıktı. Dünyada ulaşılmadık hiçbir şey bırakmayınca, dünyayı cennete çevirince dedik ki bir de uzay vatanda bakalım neler yapabiliriz ve benim de aramızda tatlı bir rekabet olan doğruluk, dürüstlük, doğru habercilik, cesur habercilik, cesur gazetecilik konusunda örnek aldığım A Haber bizi heyecanlandırdı. Evet sevgili izleyenler, uzaydaki madenler konusunda ne yapabiliriz diye bir soru sordular. Bakın dünya bundan çok gerilerde. Dünyada anayasaya uyulmayan ülkeler var sevgili izleyenler. Dünyada anayasa mahkemelerinin verdiği kararların uygulanmadığı ülkeler var. Dünyada ülkenin cumhurbaşkanı saraylarda yaşarken halkın açlıktan kıvrandığı, annelerin babaların çocuklarını okula aç gönderdiği, insanların kirasını ödeyememekten, geçim sıkıntısından kendi canına kıydığı çok korkunç şeyler yaşanan ülkeler var. Gençler kaçıyorlar öyle ülkelerden. Doktoru kaçıyor, öğretmeni kaçıyor. Daha üniversiteye başlamamış gencecik çocuklar öyle ülkeler varken biz tutmuşuz sevgili izleyenler. Artık o kadar iyi bir noktaya gelmişiz ki uzaydaki madenlerin peşine düşüyoruz. Evet, hepinizde tatlı bir heyecan, haklı bir gurur baş gösterdi değil mi? İçinizde bir kıpırdanma var. Sanki içinize bir kelebek girdi. Şu an o kelebek sizi heyecanlandırıyor sevgili izleyenler. Evet, uzaydaki madenler. Sırada orası var. Az kaldı çünkü 2023'te uzaya gideceğiz dedi. Uzaya gideceğiz dediler. Ay'a sert iniş yapacağız dediler. 2023'te kaç gün kaldı geriye? Önümüzdeki günlerde uzaya şak bir sert iniş, ardından uzaydaki madenlerin artık ülkemize doğru geldiği haberini göreceğiz. Ondan sonra açın pencereleri, yakın ocakları, her şey bedava. Her şey bedava olacak yani. Yakın gitsin, ne olacak? Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.